Ben diğer poşeti açtım ve bundan çıktı. Gözlük çıktı yani, siyah bir şey. Siyah bir gözlük yani. Şimdi şu poşeti açacağım. Üstünde Answer Me yazıyor. Sanırım beni aç diyor. Aa, burada bir tane daha var. Lol lol yazıyor. <laughs> Onun üstünde de. Şimdi hemen açacağım. İnşallah hediyeyi evet yırtmadım. Ne çıktı? Aa, pizzamız çıktı. Gördüğünüz gibi iki dilim pizza. Son poşetimiz mi? Evet, son poşetimizmiş. O yüzden heyecanlı. İnşallah yırtmamışımdır ya. Evet arkadaşlar, yırtmışım. Bakalım bu neymiş? Aa, kurdelemizmiş ve Allah'tan fazlası yırtılmamış ama böyle bir kurdele oldu. <laughs> Şurası yırtılmış ama olsun. Neyse, bu yine de yakışır bebişimize. Neyse biz hemen bebişimizi çıkaralım. Böyle. Aa, çok güzel bir bebek. Baby yazıyor üstünde de. Açalım hemen o zaman. Ne bekliyoruz değil mi? Pembişli. Arkadaşlar ben bunu maskeden yaptım bu arada, pembiş şeyi. <gasps> Şimdi pembiş şeyi. Sabırsızlanıyorum bebişimizi buradan çıkarmak için. Bebiş çok tatlı. Gördüğünüz gibi kafasında güller falan var. Ben bunun adını bilmiyorum. Yani ben LOL bebeklerin adını pek bilmiyorum ve ilgilenmediğim için bilmiyorum. Çok yakışır bence bebişimize, bakın. Arkadaşlar ben gözlüğü denemek istiyorum ben gerçekten. <laughs> Öyle rap müzik dinlermiş gibi oldu. Neyse ben ilk olarak kıyafetleri. Neyse ben başka bir videoda yapacağım bunun kıyafetlerini ve yapıştırıp size göstereceğim. Bay bay.